Türk sinemasının emektar oyuncularından İlyas Salman, Ali Eyüboğlu ile Seher Kılıç'ın birlikte sunduğu Magazin Noteri programına konuk oldu. Sanatçı arkadaşlarına dair bilinmeyenleri de anlatan usta isim, vasiyetini de açıkladı. Usta oyuncu sevenlerini üzdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hababam Sınıfı, Çöpçüler Kralı, Kibar Feyzo ve Banker Bilo gibi unutulmaz yapımlarda rol alan İlyas Salman, uzun bir aradan sonra Elif Ana'nın hayat hikayesinin anlatılacağı filmle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz haftalarda filmin basın toplantısına katılan Salman, canlandıracağı kötü karakter nedeniyle şimdiden seyircilere seslenerek, filmden sonra lütfen benden nefret etmeyin açıklamasını yapmıştı. Yeni bir projede yer almanın mutluluğunu yaşayan İlyas Salman, YouTube üzerinden yayımlanan Magazin Noteri programının 2 Aralık Perşembe akşamı yayınlanan bölümüne konuk oldu. Hakkında merak edilenleri anlatan 72 yaşındaki Salman, gazeteci Ali Eyüboğlu'nun ateist İlyas Salman'ın ailesine bir vasiyeti var mıdır, sorusuna da cevap verdi. Salman, vasiyetini şu sözlerle açıkladı: başıma ne Alevi dedesi, ne Sünni hocası, ne haham ne de papaz gelecek. Gelmesin. Arkadaşlarım ve yoldaşlarım toplanacaklar ve beni türkülerle, şarkılarla uğurlayacaklar. Beni yıkamayacaklar, dünyadaki kirimle gideceğim. Hangi elbiseyle öldüysem, o elbiseyle gömüleceğim. Yeşilçam'daki dostluklarından da bahseden usta oyuncu, daha önce sarf ettiği, keşke Kemal Sunal vefat etmeseydi de ben vefat etseydim o benim cenazeme gelseydi, sözleri hakkında da konuştu. İlyas Salman, Kemal benim hemşomdu. O Pötürgeliydi, ben Erguvanlıydım. Can dostumdu. Yakındı. Can dostlarıma Şener Şen, Adile Naşit ve Ayşen Gruda da dahildi. Ben Kemal'in arkasından çok ağladım, ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz aylarda da Armağan Çağlayan'ın YouTube'da yayınlanan, Dur Bir Dinle serisine konuk olan Salman, acılarla dolu çocukluk yıllarını anlatmış ve 11 kardeşten 7'si yoksulluk hastalıklarından hayatını kaybetti. Kardeşlerimden bir tanesi benim yanımda köyde yandı, gözümün önünde yandı, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.